Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aşk merdiveni, yani Nephrolepis olarak bilinen bir dostumuz. Bu dostumuzun istediği birkaç tane şey var. Serin olacak, nemli olacak ve direkt güneş ışığı almayacak. Tropikal ormanlarda böyle bataklıklardan filan geliyor aslında doğal ortamı. Oralar nefrolepis'in. Dolayısıyla evimizde de buna benzer bir ortam yaratmamız gerekecek. yüzde seksen seksen beş oranında nem istiyor. O yüzden evin nemini arttırmak için mutlaka nem arttırıcı yöntemler denememiz gerekiyor. Biraz böyle orkidelerin falan yanına koyabilirsiniz. Orkideler de yüzde yetmiş yetmiş beş nemde çok mutlu olurlar. Onların yakınında bakımını yapabilirsiniz. Direkt güneş ışığından hiç hoşlanmıyor. Eğer yapraklarının uçları böyle kahverengi olduysa, çıtır çıtır sararıp kurur gibi dökülüyorsa çok güneş aldı demek olabilir. Az nem anlamına gelir. Bu noktalara dikkat edelim. O kısımları biraz kesersiniz, nemini arttırırsınız. Yeni yapraklar daha doğru bir şekilde büyüyecektir. Nemli toprak sever. Toprağının nemli olmasını sever. O yüzden genelde toprak karışımlarında peat moss denilen bir turba yosunu, sanırım onun Türkçesi, tam emin değilim. O kullanılır ki hep nemli dursun toprağı. Çünkü bataklıktan geliyor. Bataklıkta sürekli yüksek nem var. Benzer bir sistemi evde yaratmamız gerekiyor. Toprağının sürekli ıslak olması için de öyle ge- geçirgen olmayan falan toprak değil, mutlaka lifli. Hindistan cevizi torfu da mesela tercih edilebilir yine toprağında kullanılırken. Biraz perlitle karıştırırsınız Hindistan cevizi torfunu. Sulama yaparken üstten sulama, yani diplerini bu şekilde sulayabilirsiniz. Fakat ayda bir böyle bir kasenin içerisine daldırma yöntemiyle sularsanız, böyle genişçe bir salata kasesini suyla doldurursunuz. Bu arkadaşı da altında tabii delikli olacak mutlaka saksısı. Böyle oturtursunuz. Bir on on beş dakika bekletirsiniz. Zaten üstündeki toprağın da ıslandığını görürsünüz. Ardından çıkarır. Mutlaka deliklerden suyun akmasına izin verir ve ondan sonra bakımını yaparsınız. Fısfıslamak çok öneriliyor nemi arttırmak için. Fakat ben fısfıslamanın hele havadar olmayan kış aylarında unlu bit gibi problemlere yol açabileceğini çok sık gördüm. O yüzden evin nemini arttırmak çok önemli. Müthiş bir şekilde açar. Şimdi böyle yuvarlak yumru yumru haldedir. Bunlar böyle kıvrıla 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 yukarı doğru açılırlar. Onları izlemesi çok keyiflidir. Özellikle çocuklar da buna bayılacaktır. Kış aylarında on dört on altı derece arasında epey mutlu olur. on derecenin altına düştüğü zamanlarda da öyle o kadar, yani birkaç saatliğine on derecenin altına düştüğünde problem olmaz ama yani dışarıda açık havada sürekli çok soğuğa maruz kaldığı zaman yapraklarında kahverengileşmeler, sararmalar, İşte böyle kurumalar görebilirsiniz. Kapalı balkonlar çok idealdir. Nemi de yüksek olan mesela mutfaklarımız uygun olabilir aşk merdiveni için. Tabii ki salonda da bakılabilir. Nem konusuna yalnız dikkat etmek gerekecek. Direkt güneş ışığı aldığı zaman böyle kahverengi kahverengi olur, çıtır çıtır olur yaprakları. O bazen siz ne yaparsanız yapın olur. Yani yüzde seksen, yüzde seksen beş nem oranı çok yüksek. Bunu evde sürekli sağlamak tabii ki mümkün olmayabilir ama elinizden geldiğince dikkat ederseniz böyle benimki gibi problem yaşamazsınız. Ben şu anda serada bakıyorum buna, eve almadım. Geceleri de sıcaklık yani on derecenin altına çok fazla düşmüyor burada. Sera içinde olduğu için de nemi yüksek. Kapalı balkonda falan inanılmaz mutlu olacaktır. Bir iki saatte sabah güneşi görse, direkt güneş bile görse çok problem yaşamaz. Yaprakları canlılığını kaybettiğinde onun nemsizlikten, susuzluktan olduğunu anlarsınız. Fakat nemsizlik ve susuzluk ayrı şeyler. Onları karıştırmayalım. Toprağı ıslak olsa bile havada yeterince nem olmadığında yine cansız bir hal alacaktır. Fazla suladığınızı da şuradan anlarsınız. Bu yapraklar böyle kendini bırakmaya başlar. Yine sararır, yine kahverengileşir ama bu sefer böyle yumoş yumoş olur bu yapraklar. Yani susuz kaldığında ve direkt güneş ışığı kaldığında çıtır çıtır olan yapraklar fazla sulandığında böyle kendini bırakmış, salmış bir hal alır. O zaman anlayın ki fazla sulama yaptınız. Aşk merdiveninin toprak değişimini ilkbahar aylarında yapmanızı öneririm. Ancak ilk aldığınızda bitkide bir sorun görüyorsanız, bir problem varsa bahar ayını ya da herhangi bir ayı beklemenize gerek yok. Derhal toprak değişimi de yapabilirsiniz. Bu her bitki için geçerli. Bitkide problem varsa üstünde çiçeği var mı yok mu falan diye bakılmaz. Bitkinin toprağında problem olduğunu düşünüyorsanız vakit kaybetmeden olması gereken bir toprağa geçirmenizi öneririm. Yarı gölge, gölge alanları sever. Asla direkt güneş ışığına maruz bırakmayalım. Çoğaltılmasını anlatayım. Şimdi bakın burada göreceksiniz. Aynı saksının içerisinde bir, iki, üç, dört tane var. Yaprağından köklenmez. Mutlaka köklerinden ayırarak çoğaltmak gerekir. Aloe vera'da olduğu gibi. Aloe vera'yı da nasıl böyle saksı değişimi yaparken çoğaltırsınız. Yani saksı değişimi yaparken zaten biraz gıdıklayacaksınız. Köklerini biraz rahatsız edeceksiniz. Hazır saksı değişimi yapmışken de boyuna uygun bir saksıya, bir anda çok büyük saksıya geçirmeyin. Kendini bırakır ve çok mutsuz olur. Boyuna uygun bir saksıda yetişmesi önemli. O esnada köklerinden ayırarak çoğaltma yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Aşk merdivenim ve ben size iyi günler diliyoruz.